Key players who brought the victory. During the week, İlkay Gündoğan has said some things about you. These, these things that he has said motivated you extra, you think?
Yeah, thank you first of all. Um, yes, of course, but um, I talked also with uh, uh, Okan a lot. Um, he pushed me too, and also with like uh, Abdullah, with Apo Abi. I promised him also two goals, so uh, I knew I was uh, yeah in, in the giver position now, and um, yeah, I just wanted to play a good game here um, for the fans, for the team, and yeah, hopefully, and yeah, the way how we played today was good, and I'm happy that we won today here.
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Ee, tabii onunla da konuşmuştuk. Ee, Okan Hoca'yla da konuştuk. Ee, o da bana çok destek oldu. Ee, Apo abi de aynı şekilde ona da gol sözü verdim ben. Ee, iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Takımımız için de taraftarımız için de gerçekten çok mutluyum. İyi bir oyun oynayarak kazandığımız için e, mutluyum şu anda.
Erdem Bey. İki golünde de e, iki müthiş asist vardı.
In both goals, there have been great assists.
En çok hangi asisti beğendin?
Which do you prefer?
E, bir de artık önümüzde Şampiyonlar Ligi'nde Bodo maçı var.
And also we have the, in the Champions League Bodo game.
Neler söylersin bu maç için?
What would you like to say about that game?
Um, I don't prefer any of the assists. I'm, I'm happy that I got two assists, of course. Um, was also from, from Gabi and from İlkay. Both were really nice assists, um, played really well. Um, they knew exactly what I wanted to do, and uh, that's what they, yeah, they executed it really well. Um, about the Champions League game, uh, it's a really important game. Um, I hope, yeah, the fans will be there, um, cheer us on. Um, we appreciate it always a lot that, that they are there for us, um, especially how the atmosphere was against Liverpool. It was amazing, and yeah, it's an important game, and I hope we, we can give three points to the fans and to the club again.
İki asist de mutlu etti. Tabii ki de e, İlkay'ınki de Gabi'ninki de ikisi de çok iyi biliyordu tam olarak ne yapmak istediğimi. E, Şampiyonlar Ligi maçı için de çok önemli bir maç tabii ki de. Taraftarımızın desteği gerçekten çok kıymetli bizim için. Çok müteşekkiriz bunun için. Liverpool maçında da e, gerçekten onların desteğiyle çok daha iyi bir iş çıkarmıştık. Taraftarımızla birlikte üç puanı kazanmak ve Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan bir galibiyet almak istiyoruz.
Uzun yıllar hep aynı kulüplerde forma giydin.
For many years you have been wearing the same jersey for the same clubs.
Bayern Münih'ten sonra da e, önce Manchester City, Bayern Münih.
Before Bayern Munich, Manchester City.
Galatasaray ve İstanbul'la ilgili izlenimleri neler?
About Galatasaray and about Istanbul, what are your first uh, opinions?
İlk izlenimleri e, İstanbul'a ve Galatasaray'a adapte olabildi mi?
Have you adapted yourself to the Galatasaray and the city of Istanbul?
Um, yes, I adapted really good. Um, it's, it's, it's a really nice city. I really like the yeah the first sights that I that I seen of the city. Um, adapted also really well in the club and the team. Everyone, yeah, uh, made it really easy for me. Um, they care a lot. It's a, it's a really nice group, and uh, that's why I feel already really good.
Çok iyi adapte olduğumu düşünüyorum. E, çok mutluyum bu şehirde, burada vakit geçirmekten. E, kulüpte de harika iş çıkarıyorlar. Gerçekten sürekli destek oluyorlar bize, ilgi gösteriyorlar. E, çok iyi bir grubun parçası olduğum için de çok mutluyum, çok şanslı hissediyorum.
Başka soru var mı?
Evet.
Buyurun.
E, Galatasaray taraftarları ve e, kendisi de belki bugün uzun zamandır bekliyordu.
Galatasaray fans and perhaps you as well, you have been expecting to score the goal, uh, but you have won this game, in our opinion.
Bugün maçı kazandıran e, aslında Leroy Sané'ydi. Bugün gerçek Sané'yi gördük diyebiliriz. E, bu kendisine nasıl bir etki edecek? Bundan sonra da gerçek Sané'yi görmeye artık devam edecek.
You're a true Galatasaray player, we could say, and how does this affect you? And for the future games, uh, do you think that you're gonna continue scoring?
Um, I mean, of course, that's always my target to, to yeah, uh, contribute to the game with assists, goals, playing a good game. Um, but at the end, um, I'm always a team player. I want that, uh, yeah, we win at the end of the game. That I, of course, it will be good for me, of course, too, that I contribute. Um, that's why the, the club got me. Um, but of course, at the end, I hope, yeah, we always play a good game. We win as many games as we can, and uh, yeah, that whoever scores the goals, he's, he's scoring the goals. So at the end, I think for everyone, it's the most important that we win the games.
Tabii ki de hedefim e, oyuna katkı sağlamak, gollerimle olsun, asistlerimle olsun. E, ben bir takım oyuncusuyum baktığınız zaman. Maçın sonunda eğer biz galip geliyorsak, e, iyi bir maç çıkardıysak eğer en önemlisi bu bizim için. Kim atarsa atsın golleri, her zaman galibiyet için oynuyoruz takımca.
Teşekkürler Leroy. Teşekkürler Utku.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler abi diyor. <laughs> Evet, Leroy Sané'nin e, o vücut dilinde, yüz ifadesinde çok e, pozitif bir yansıma vardı bugün.
Türkçe öğrenmiş.
E, bu iki gol mutlaka ona da e, bir doping olmuştur. Önemli olan, tekrar söylüyorum, performans istikrarı ama, istikrarı ama hani bugünü hatırlarız. Leroy Sane bu performansı sürdürürse deriz ki başlangıç noktası bu.
Doğru. Doğru.
Okan Hoca da ona vurgu yapmış zaten. Diyor ki e, bunu antrenmanda ne performans gösterdiyse onu sahada yansıttı diyor.
Evet. Ya üzerindeki baskı atmış zaten. Rahatlamış bir şekilde konuşuyor. İşte yeni bir transfer Galatasaray için aslında. Bodo maç öncesinde yeni bir transfer.
Değil mi?
Lig için de öyle. Ya Galatasaray'ın e, iyi oynamasa, takım oyununu oynamasa bile e, maç kazandıracak oyunculardan biri işte. Osimhen, Icardi, işte Kerem Aktürkoğlu'nun zamanında hep konuşuyorduk. Barış Alper'i. Şimdi e, Kerem gitti tamam. Şimdi Yunus var. Barış Alper var. Osimhen var. Icardi var. İlkay var. E, Leroy Sane var. Ya bir sürü kilit oyuncu var. Yani maç alacak, maç kazandıracak, takımı sırtlayacak çok oyuncusu var Galatasaray'ın.
Çok çok.
Savunması zaten iyi. Hadi bugün Gabriel, pardon, Davinson Sanchez cezalıydı, yoktu. İşte sağ bekte oynattığın Singo sakat. Bunların dönüşü olacak. Artı Levent abinin dediği gibi bir de stoper alacaklar. Ya stoper kesin alacaklar. Görüşlerini edilen oyuncular.
Sol ayaklı solak bir stoper mi?
Tabii bir tane daha oyuncu stoper alacaklar.
Sanchez'in yanına yani partner.
Tabii alacaklar. Artı işte e, yeni bir Torreira da arıyorlar. Çünkü Lemina'nın opsiyonu var ama Lemina'dan çıkmayı düşünüyorlar.
Öyle diyorlar.
Torreira'nın yanına bir tane daha Torreira gibi bir oyuncu daha almak istiyorlar.
Öyle diyorlar.
O konuda da işte on yedi K var. Kulüp Brugge'de oynayan pahalı bir oyuncu. Alamadılar onu. Ama vazgeçmiş değiller. Yani o onu yakından takip ediyorlar ama mutlaka bulurlar.
Devre arasında bir ya da iki e, katkı daha olabilir.
Tabii. Tabii tabii.
Nuri Şahin diyor
Yaşı da uygun onun.
Tabii.
ki
Ama çok
Yaşı da yirmi.
ilk ilk
maliyetli bir oyuncu.
Maliyet.
ilk yarı istediğimiz hiçbir şeyi sahaya yansıtamadık. Bu tarz maçları cesur oynamazsan hiçbir şansın olmuyor. Sadece ikinci toplar ve uzun toplarla olmuyor. Ee, siz söylemiştiniz hocam.
Evet. Evet.
İkinci yarı değişikliklere gittik. Galatasaray iyi takım ama oynayınca alan veriyor. İkinci yarı bunu yaptık. Bir sayfa daha vardı galiba. Oyuncu performanslarına bakınca ilk yarıdan hiçbirimiz memnun değiliz. İkinci yarıda reaksiyon verdik ama bu tür maçlarda kırk beş elli dakika yetmiyor. doksan dakika konsantre olacaksın. Yediğimiz ikinci gol bunun örneği. Hakem kararlarına itiraz etmek istemiyorum ama ikinci golden önce Torreira topu hemen kullandı. Top durmuyor mu demek istiyor? Ne diyor?
Yok. Verilen kararı kabul etmiyor. Hemen kullanınca hakem de oyunu başlattı diyor. Çünkü orası çok tuhaf bir karar. El bedenden açık değil. El mi verdi? Neye verdi? Bir faul gibi bir şey, bir düdük öttürdü ama ne olduğunu anlayamadı. Sonra da gitti, oynadı gitti, o da gol oldu.
Ya hocam şimdi birazdan bakacağız da.
Ama düdükten sonra
Yani bu Atilla Karaoğlan e, maçı yönetmiyor, idare ediyor ya.
ben şöyle dedim.
İdare etmek diye bir şey var ya, yani idare ediyor. Ona çalıyor, ona çalıyor, tut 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 yapıyor falan. Bilmiyorum. Nedir doğru açılımı bu işin ama.
Açılımı şu, Atilla Karaoğlan sahada gördüğü gerçekliği değil, kafasındaki balans maçını yönetiyor. Balans kararlarla maçı yönetiyor. Şimdi bakıyorsun, e, İlkay'ın pozisyonunda sarı çıkardın rakibe. Öbür tarafta aynı benzer harekete çıkarmıyorsun. Barış'ın hareketine faul çalıyorsun.